Kardeşlerim, yine Mevlamız İnne ashabel cennetil yemme fi şugulin Yasin suresinde buyuruyorlar ki gerçekten cennet arkadaşları bugün birbirlerine ziyaret edecekler. Tuba ağaçlarının yapraklarının dokunmasından çıkan musiki, müzik. Orada din, burada günah. Orada günah değil. İşte o onları diyor öyle hayran edecek. O yaprakların birbirine nameleri, yani eşlerinden lezzetlenme, Mevla Teala'nın cemalini müşahede gibi akla hayale gelmeyecek nimetlerle nimetlenecekler. Ondan sonra hum ve ezvacuhum fi zalalin alel eraiki müttekiin. Onlar ve eşleri gölgeler içinde olacak. Yani ne demek? Allah Teala onları köşkleri böyle inciden köşkler, çeşitli taşlardan, altından köşklerin içinde, nimetler içinde diyor, gölgeler altında olacaklar Mevlamız buyuruyor. Müttekin lehum fiha faketun ve lehum ma yed'un. Onlar diyor sarayların içinde diyor, tahtların üstünde böyle ne olacaklar? Yed'un, yaslanır olacaklar. Yaslanır onda işte nimetler böyle sevinç içinde ki en acayibi selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu ayetin tefsiri var ya, acayip bir şey. Selamun, Allah Teala Zülcelal Hazretleri cennetlikleri şereflendirmek için melekleri aracılıktan çıkaracak. Cennette bir yer var ki sadece Mevla'nın cemali orada gözükecek. Ama cennette o bölümde, o makamda, o cennetin o makamında hiçbir şey yok. Sadece o var. Mevla'nın cemali gözükecek. Allah Teala Azze ve Celle. Cemali gözükecek. Orada Mevla cennetlikler şereflenmesi için selamın melekler aracı yapmadan önce o rahim olan Rablerinden cennet ehline selam olsun. Yani sizin Allah'ın selam, benim selamım sizin üzerinize olsun diye selam verecek Rabbül Alemin. O selamı duyduktan sonra Mevla Teala gözükecek. Aynen ayın 14'ünde, ayın 15'i, hani ayın 13'ü, ayın 3 ortasında gözüktüğü gibi ayın 14'ü gibi parlıyorsun derler ya, Mevla böyle gözükecek. Mevla Teala işte orada gözüktüğü zaman o lezzetten, o tattan cennet ehli böyle bayılacak. O tat o kadar cemallah o kadar tatlı gelecek ki tabii ki Mevla'yı görürken hiçbir nimete bakmayacak cennet ehli. Hatta o hale gelecek ki o nimetleri, o Mevla'nın cemalini görünce böyle o zevkten bayılacak. Melekler size geri götürecekler herkes. Makamını, cennet evine öyle götürecekler. Cemallah'ın o Nurundan, tadından dolayı öyle olacak. Ondan sonra vemtezul yevme eyyuhel mücrim. Acayip şimdi ayetler yine geliyor. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimin, yani o gün diyor, yani mücrimler, yani bu dünyada vemtazu demek ayrılın demek yani. Yevme bugün eyyuhel mücrim. Mücrimler bakayım ayrılın bakayım. Yani siz şöyle bir ayrılın. Dünyada iyiler, kötüler hepsi Allah Teala karıştırmış. İyi bir ailede iyi de çıkıyor, kötü de çıkıyor. Ondan sonra bir adamın arkadaşı iyi de oluyor, kötü de oluyor. Mevla Teala dünyada karıştırmış. Ama ahirette vemtazu ayrılın bakayım. Ey mücrimler şöyle bir ayrılın buyuruyor Mevlamız Teala Zülcelal Hazretleri. Elem a'hed ileyküm ya beni Adem. Ben size Ademoğluna diyor, ey Ademoğlu ben size peygamber göndermedim. Melekler göndermedim. Mevla Teala Zülcelal Hazretleri buyuruyor. Elem ahad ileyküm ya beni Adem'e, size göndermedim mi? Ella ta'budu. Niye ona ibadet ettiniz? Kime ibadet ettiniz? Eşşeytan, şeytana siz niye ibadet ettiniz? İnnehu, o şeytan leküm için adu ne, leküm sizin için nedir diyor? Aduvun mübin. Mübin apaçık diyor. Yani apaçık sizin düşmanınız diyor. Allah Teala düşmanımızın vesveselerinden bizi muhafaza etsin ki şeytan aleyhine acayip, yani şerri çok kuvvetli, yani çok alim. Yani ben işte yenerim, ben bilmem. Allah'a sığınmak lazım yani. Şeytanın hilesinden, şerrinden Allah'a sığınmak lazım. Mevla Teala bizi muhafaza etsin inşallah.